Helal. Uy, İtalya'nın 53 tane destroyer, 14 cruiser ve 2 tane ağır kruvazörünü batırmışım.
Biz de batırmışız ya bir şeyler.
Oo,
O. Bir tane hafif kruvazör, 7 tane destroyer. Suyun dibinde.
helal. Ah şu Taranto, Otranto'ya biz giremiyoruz daha bakın. Atam Fatih Sultan Mehmet nasıl almış burayı? Ben daha tanklarla giremiyorum buraya.
Abi şurayı kıralım ya.
Nereye? Durun ben alttan gireceğim Almanya'ya bakın şuradan böyle.
Sovyet. Amına koyayım, bu orduların içine ne varsa bitmiyor ya. Aha kırdık, aha kırdık.
Ha,
Kırdık. Saldır abi, saldır, saldır, saldır.
İlk paketi attım Alman'a.
Helal. Bak yine benim şifremi kırdı bu adam ya. Hı.
Lan adamları bir sikim gitmiyor, hala kazanıyorlar ya. Aha. Tamam. Sovyet tankları yapıyor, iş yapıyor ya.
Ah, daha çok değil ya. Debufflarımız hala yardığı kadar.
Burada acayip o adamın ordusu var ha. Oh, fena vuruyor. Şeyi açmak için.
Mussolini öldü.
Şu an Almanya line attack verdi galiba.
Ama ben geliyorum.
Aa, şey açıldı ya. Orospu çocukları.
Ne oluyor?
Paketi açtılar. 24 birlik, 24 birlik gidecekti de.
Hadi be.
Allah'tan 5 dakika bakmadım.
O bizi o Sovyet, Sovyet, Sovyet. Ah
Gördüm, yapacak bir şey yok.
Allah.
siktir. Ah siktir. Abi çok fena dalıyorlar ha. Almanya tamamen burada. Tamamen burada Almanya.
Şey yok ki. Air üstünlük yok.
Aynen.
Dwarf yedik.
Şey of, petrol de bitmiş amına koyayım.
Ben donanmayı biraz içeri çekiyorum.
İyi.
Petrolüm hiç yok. Oğlum itiyorlar ha.
Bir içerler dururlar.
Bana daha çok bir itip bir daha itmelerine gerek kalmayacak gibi geliyor ama.
Çok fena itiyorlar moruk.
Yok yok, hiçbir şey yapamaz.
Ben Afrika'daki askerlerimi İngiltere'ye getireceğim ya. Bunların çarpmalarına gerek yok. Boş yere sıkıntı çekeyim burada.
Attention. Bougez-vous. Tirs ennemis.
Al.
Benim boşta ordum var, getireyim bari.
Of.
Paré.
Çok fena ya.
Ennemi.
Ya da tekrar düşündüm, ben buradaki İtalya'yı korumaya çalışayım.
<laughs>
<laughs> Kale diziyorum şu an.
Ya bastım bütün hava şeyleri gitti ya. Havalanları.
Ben size oradaki havayı verebilir miyim? Bir deneyeceğim.
Ya verirsen güzel olur hatta.
Brüksel'deki. Deneyeceğim.
Ne denir? O yukarıda bir yer var ya, oraya verirsen taşırım ben.
Deneyeceğim. Sarıladım. Tam sarılıyorum şu an.
Kas var mı sende?
Kas birazcık var evet. 700 daha koyuyorum.
Oraya kas vermen lazım.
Hadi bak 3000 tane daha kas koydum oraya. Şu havalimanını kaptırmayın ama. Tamam.
Continuez l'attaque.
Oha, 2000'e karşı 5000 şu an.
Kimin 5000?
Onların.
Ah. Abi benim tankım itilir. Adam kası bir koyuyor kafama. Kedicik oluyor benimki. Bunları denizden kaçırayım bir daha.
O Bulgaristan bana götten girmiş.
Abo, ben de şimdi gördüm onu.
Tutulur, tutulur.
Of. Ya anasını sikeyim ya.
Ben İtalya'yı tutacağım.
Gene başarısız olduk ya. Abi ben niye oynayamıyorum bu oyunu ya?
Daha fazla birlik, daha fazla birlik, daha fazla birlik.
Oy, uçaklarımın içinden geçti adam. Anti-air'lerle.
Anti-air önemli.
Adam birliğin içine anti-air koymuş ondan dolayı.
Benimkilerde de var.
Anti-air OP.
Şimdi Fransa kalbini kırmak istemem ama şu an uçak savarda eksidesin.
Diyorsun.
Yani senin o uçak savarların hiçbir işe yaramaz. Neyse,
Uçak sahada ne? 26 tane eksiğim varmış. Kapanır o.
öyle olsun.
Abi şeyim yok ya.
Ben, ben İtalya'yı Çanakkale gibi savunacağım. 96 tane Colonial Division yollayacağım oraya.
Manpower'um yok ya.
O hangimizde var ki? Sovyet dışında.
Valla bizde de yoktu da ya. Geldi.
Aga ben bir dahaki oyunda Çin'i alacağım amına.
Yapma yanarsın.
Yani sen Cezayir'i ve Güney Afrika'yı kaybettiğin için ben de çekildim Afrika'dan. Çünkü tutamazdım.
Ya <clears throat> ana kara gitmesin de amına koyayım.
O da gidecek.
Yok yok gitmez gitmez. Sovyetler ne yapıyor Sovyetler? Sovyetler amına koyayım ne yapıyor?
Ben sınırdan çekileyim istiyorsan ne yapıyoruz görürsün.
Hayır hayır hayır. Sana şimdi bir taktik vereyim mi?
Ya nasılsın anlamında demek istedim.
Ha.
Aynen o anlamda ciddi anlamda. Ne yapıyorsun yani? Sen de...
<laughs>
İyi misin?
<laughs> Yok şu
Falan.
Tamam bir an.
an bak bir tane taktik söyle bak cümlemi bitirmedim. Sovyetler ne yapıyor? Bak sana bir şey söyleyeceğim diyecek. Polonya'ya dal kanka.
Pardon hocam.
Polonya'ya dal kanka.
Bak paketi attım şuraya.
Arkadan gir. Polonya'ya dal arkadan gir.
Böyle dur. O kadar değil. Yani arkadan gir demeyle olmuyor hemen.
Ben artık bir uçağı ben kısacağım ki çok haklı, çok haklı.
Yunanistan Bulgaristan'ı kapitüle ediyor. Hem de paketa girilmiş Alman askeri.
Yürü be Bulgaristan, Yunanistan. Bir dakika. Ama buradan çekilirsem buradan yerler. Buradan çekilirsem böyle yerler.
Abi havayı hala alamadık ya. Bu ne yapmış amına?
İbneye bak. Şu an sizi bombalaması bitti, benim anakaramı bombalıyor şu an.
Dağ taşı sikti gözü sana dikti desene.
<laughs> Bunlar nasıl atasözleri ya?
<laughs>
Doğru diyor. Atasözü yok mu ya <laughs> sende?
Atalar demiş, ben ne diyeyim yani. <laughs> Ataların sözü üstüne laf olmaz, sorgulama.
Benim asker basmam lazım ya. Ama
Adamlar Paris'in önündeyken akıl edemedim.
Beyler antiyer mi bastık ya?
Ama senin artilerin gayet iyi Fransa. Ya takdir et.
aga radyo basıyorum.
Radyo bizim de eksik ya. Her şeyden iyiyiz de tank. Bir radyomuz yok.
Bak
O da bizi tankta ve uçakta gene geri düştü.
sınıra radyo diziyorum moruk.
Ben radyoyu biraz fazla abarttım ya. En sona kadar gittim.
O Almanın amına koyduk gibi.
Yok. Sonra full
Buraya uçak da çekilmemiş.
uçak savar diziyorum.
Helal.
Benim eksiğim var mı? Şu an eksiğim de yok ha.
Biri bize savaş ilan ediyor. Ha, Nazi Almanyası. Sanki savaşta değiliz ama.
<clears throat>
Ah be, seni az kalsın kurtaracak olan Yunanistan işgal ediliyor.
Yok. Yunanistan'a ağır girmişler aga.
Yugoslavya'yı aldılar çünkü. Ve Macaristan da düşüyor şu an.
Hmm.
Polonya'yı alabilirler mi bilmiyorum. Üf. Ben bu İtalya'da duracağım hacı. Ki ben burayı kan dökerek aldım.
Kan dökerek vereceğim ha.
Yo, bir anda çıkarmayı başarılı olsa direkt kaçarım.
Ama olamaz yani buraya
Şuraya dalsak olmaz mı ya? Çok az birliği var.
oradan git, oradan dalamazsın.
Çok çok az birliği var.
Dene. Nedenini anlarsın.
Şey kalesi var da. Şuraya, şura.
Orası mümkün.
Sovyetler dal. Sovyetler dal.
Sovyet alırsa alırsınız orayı.
Sovyetler dal.
Kendi ülkemdeyim bir dakika.
Tamam saldırıyı bırak, saldırıyı bırak, saldırıyı bırak.
<clears throat> Bulgar'la uğraşıyorum ben de.
Ben güzel bir tank yapacağım.
Aga ben
Ay,
tank basıyorum da ne oluyor ya?
güneş asla batmaz.
Ama şu an Almanya askerini çekti ha sınırdan. Nereye götürdü büyük ihtimal? Aynen Bulgaristan'a götürdü herhalde.
Aynen götürdü. Bir yere götür.
Tam paket atıyordum 100 tane birlik getirdi bir anda.
Hayır, hayır. Sovyet sınırına götürüyor. İsveç ve Etiyopya İttihat ve Terakki'ye katılmak istiyor. Buyurun gelin.
Abi benim ordular çok şey ya. Çok pasif ya.
Ne anlamda?
Her türlü anlamda. O da büyük ihtimal işleri boş o yüzden.
Seferberlik, tam seferberlik hocam. Öf, üretime gel. Bomba bir üretim.
Ben hiçbir şey yapamıyorum çünkü savaş desteğim yok.
Hakikaten.
Fransa'da haber gördüm. Kadın Allahu Ekber diye bağırmış, adamlar kurşun sıkmış. <laughs>
Süvari diye vilayet mi olur ya?
İsveç ordularını getiriyor şu an.
Kerem,
Ha,
sizin orada bu İsrail-Hamas savaşı şeyini kim nasıl destekliyor?
yani okulda bunun hakkında konuşturulmuyor. Mesela Ukrayna-Rusya savaşında bize özel olarak fikirlerimizi sordular. Ama bu savaşta hiçbir şey demiyorlar.
Vay anasını.
Tarih dersinde Hitler'den çok bahsediliyor mu hocam? Kavgam mavgam yasak bir şeymiş herhalde.
Hayır, 9. sınıf. 9. sınıfta birazcık üzerinden geçiyorlar sadece.
Osmanlı tarihi?
Ama Osmanlı tarihi geçiyor 7. sınıfta.
Onların nasıl siktiğimizi mi anlatıyorlar?
Napolyon'un yenilgisini anlatıyorlardı sanırsam. Bir de Yavuz Sultan Selim'in o Kahire'yi alıp da yani bir nevi biz sebep olduk Alman neydi o ya Amerika'nın şey yapılmasına, araştırılmasına. Çünkü kitapta yazan şu şey şuydu. Bu adamlar Kahire'den ticaret yapıyormuş. Ticareti Hindistan'a kadar götürüyorlarmış. Bunlar da şey yapmışlar, başka bir yol bulalım demişler. Osmanlı izin vermemiş, çok yükseltmiş vergileri. Ondan sonra bu Kolomb denilen herif Asya'ya gittiğini zannetmiş ama Amerika'ya gitmiş. Böylece Amerika bulmuş. Yani bizim de parmağımız var.
Aa evet evet doğru.
Sana bir söyleyeyim mi? Sovyetler Birliği line attack versin alırız.
Başını alırsınız.
Kanka ordu yok burada ordu. Adamın taş atsın 24'lük ordusu var. Belki de 48'lik. İki.
Top atlı neydi bu şeylerini medium tanklarını iyi kullanabilirse belki.
Şu an tanklarımı zaten şey yapıyorum.
Hadi sen oraya saldıracaksan ben biraz uçak çekeyim oraya dur. Ben...
Vallahi çeksen iyi olur. Tanklarıma destek lazım.
O yeşilledim ama yeşilledim. Saldır saldır saldır.
Yürüyün lan. Yürüyün lan. Bak ben size ne dedim?
Yeşil şu an. Yeşil şu an.
İngiliz iş sende bitiyor.
Benim ordular çok kötü.
Görüyorsun.
Sarıladı. Ama hala bizim.
Benim ordular çok kötü ya.
Ben bu adamı raidleyeceğim ya. Gel buraya. Ha. Yiyorsa ticaret yapar.
Bu arada radyo bastım ha. Bayağı.
Aferin. İyi Brüksel'i aldınız geri.
Pakıt pakıttır ya. İlerleme ilerlemedir.
Söylüyorum bu orduları helak etmeseydik bunlar bize sıkıntı çıkartacaktı. Ulan gene 400K Alman kesmişim ha iyi. Gene
İngiliz hava sende mi hala?
Ne?
Hava sende mi?
%57 ile bende şu an.
Tamam bir planning kasayım saldıracağım.
Bak şimdi o aldı ama. Oha! Anasının nikahı. 6 mı?
Ne oldu?
Koyduğu uçak sayısına baksana. Manyak herif. Manyak.
200 tane avcı koyuyorum ben de.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ama söylememdeki ciddiyeti gördünüz mü?
Eyvallah.
O ciddiyet beni benden aldı.
<clears throat>
Allah kahretsin, havayı aldı.
Biraz sivil mi çevirsek ya? 200 sivil olmuşuz ama çevir.
Benim bir ordum boşta, siz kapitüle olursunuz zannederci şey yapmıştım.
Bana biraz bana biraz fabrika dönsenize.
İtalya
Askeri fabrika basayım.
basmıyor musun sanki?
Yok basıyorum da hani daha fazla basayım. Hem radyo basıyorum hem uçak savar basıyorum.
Ay, şaka.
İkiniz de 15'er tane dönseniz yeterli.
15'er ha.
Ya 200 tane sivilim var dedin daha demin ha.
Tamam.
Askeriye dönüştürüyorsun.
İhtiyaç fazlasından fabrikayı askeriye dönüştürüyorsun.
Yanlış bir hatadan dolayı aslında fazlalık, ihtiyaç fazlalık.
Allah kahretsin. Şeyde lojistikte 10 milyon tane birikmiş.
Oo İngiliz trade back bana kaç fabrika veriyorsun? Trade back lazım bana.
Vallahi şu an consumer goods'um var. İstesem de basamıyorum. İstersen sana tamamını verebilirim.
Bana bir trade back yaparsan güzel olur.
Olur. Senin neyin var? Sen kapalı ekonomiye falan mı geçtin? Hiçbir şey alamıyorum senden. Ha.
Allah kahretsin.
Rom.
Ha yok var.
Al bunu aldım.
Bir an geçmiş olabilirim dedim. Kaynakta sıkıntı yaşıyorduk.
Radyolar işe yaradı mı ya?
Leyla?
Radyolar.
Ne?
O İngiliz'e sor.
Vallahi kral alabildiğimi aldım senden şu an. Her türlü şeye bizzat baktım. Şu an kullanılabilir sıfır fabrikam var.
O eyvallah. Aynı şekilde sana bayağı dönüyorum ben.
Ha yeşilledim havayı tekrardan. Şerefsizin evladı yine 15 tane, <laughs> bir 5000 tane şey koydu.
Dur ben sana bunu senden almıyorum. Şu mal sana destek. Sen ne alıyorsun şu an benden?
Her şey. Dönmene gerek yok ya, ben zaten basamıyorum.
İhtiyacım var. İhtiyacım var.
Yani ihtiyacım vardı o ayrı.
Senden almadığım kaynağı sana döndüm sadece.
Anladım.
Bougez-vous.
Abi bak orduları yok ha. Siz ne alemdesiniz?
Ben İtalya'dan Yugoslavya'ya girmeye çalışıyorum.
Kanka bak şu İngiltere benim anakaradan dalsak alırız bunları.
Tamam, benim askerlerim hazır. Direkt line attack verebilirim de ben. Ne işimize yarayacak yani?
Bir versene.
Ben tek başıma yapamam.
Tamam ben arkandan destek vereceğim sana.
İnanayım mı?
İngiliz al sana fabrika. Al biraz daha fabrika.
Eyvallah.
Beni doyur İngiliz.
Eyvallah.
Beni doyur. Al şunu.
Hmm.
Leziz o fabrikalar.
Yugoslavya'ya geliyoruz hafiften. Dedik biraz maceraya atılalım.
Ben şimdi tamam.
Heyecan olsun.
Yani çok fena ağzımdan <laughs> vuracaklar gibi geliyor ama.
<clears throat> Sizin ittifaka gelme durumum ne olabilir?
Allah ola.
Çünkü ben de uçak falan çekmek istiyorum. Sıkıntı yaşıyorum.
Hadi gel hadi gel. Sıkıntı yok.
Oyun mekaniği izin verir mi? Gerçi sen imparatorluk verebilir.
O vermeyebilir bu arada. Çünkü Çekoslovakya şey yani kapitüle oldu. İzin vermeyebilir.
Aa, hastir ya. Neyse biz orada da ordumuz sıkıştı, savunuyoruz bir yandan.
Abi tanklar geliyor.
İtalyanlar cepheyi genişletmiş.
Benim tanklar geliyor. Rahat olun. Cayır cayır.
Allah rüzgardan korusun. <laughs> Oo,
Paletine taş değmesin. Abi benim kamyona da ihtiyacım var ya.
Alman bir atak daha yapıyor da bu sefer savunuyorsun, yemezler. Bana benim kamyon eksiğimi o kadar niye var? O kadar fabrika veriyorum ben.
ne kadar eksiğin var?
Abi 1,5K.
Benim 7000 var. İstersen yollayabilirim.
Bana da yollasana.
Yollarsan güzel olur.
Ne olur.